Selam gençler, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, çok eskiden, yani çok önceden de gelse iki üç gün önce arkadaşlar yeni Brock'un kostümü geldi. Kostümün adı ne? Retro Brock arkadaşlar. Retro Brock geldi. Gerçekten efsane bir kostüm. Bugün bu kostümü deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, zaten ben bu kostümleri denemiştim yani. Kardan Antiki beş partisi Frank Rengil. Kardan Antiki denemiştim. Galiba bu ikisini denememiştim. Direkt ben bunları hemen deneyeyim. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önemli bir duyuru arkadaşlar. Ee, bu videolarımın sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Benim para kazanmam için, kanalın para kazanması için arkadaşlar yapmanız gereken iki şey var. Bir, kanalın bin abone olması. Yani bunun için abone olun arkadaşlar. Abone değilseniz, abone olmayanlar varsa abone olsun arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Açıklamada linki var arkadaşlar. Discord sunucumuza da gelin. E, çok eğleniyoruz arkadaşlar. Çok, gerçekten çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Açıklamada Discord'lar gelin. Yani videolara kanala abone olmanız lazım ve para kazanmak için bir şey daha lazım arkadaşlar. yirmi dört saat, yani dört bin saat izlenme lazım. Yani dört bin saat izlenme nedir diye soracaksınız. Bunun detaylarına hiç girmeyeceğim. Yani kısaca sizin bir attığım videoları sonuna kadar izlemeniz lazım arkadaşlar. Attığım tüm videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Böyle dört bin saat yapabiliriz. dört bin saat ve bin abone olursak arda arda ikisini yaparsak para kazanıyoruz. Mesela bin abone olduk, para kazanmamız açılmıyor. dört bin saat de lazım ilk önce. Mesela dört bin saat yaptık, bin abone değiliz, para kazanmamız açılmıyor. İkisi de lazım arkadaşlar birlikte. İkisi de lazım. Orada bunu ortaya koyacağım. Acaba hangi yere gidecek? Bu mu bu mu? O oraya gitti. Tam ortaya koyamadım çünkü. Bir de şurada duvar var ya. Neyse arkadaşlar bakın bu arada efsane bir şey deneyeceğim. Dur. Bu arada efsane bir şey deneyeceğim. Şöyle bu ölürse ya da boş ver ya, önemli değil. Şimdi yılbaşı partisi Frank'i deneyelim. Efsane bir kostüm. Yılbaşı partisi Frank. Kazanma animasyonu da böyle zaten. Kaybetme animasyonlarına bakamıyoruz. Neyse biz de Star Park'ta deneyelim bunu. Kostümleri dostluk maçında denemediğim bir şey olsa mıydı ya? Ya da olmasaydı kötü olurdu. Neyse önemli değil. Şöyle arkadaşlar bakın size bir detay göstereceğim. Arkadaki şey acaba neden yıkıldı arkadaşlar? Arkadaki blok da yıkıldı. Ben oraya vurmama rağmen. Arkadaşlar Supercell burada bizi bir göz kırpmış galiba. Tekrar göstereceğim. Bu bir bug falan değil. Oluyor bu. Supercell bize bir güzel bir göz kırpmış. Demiş yani <laughs> acaba fark eden olacak mı? <laughs> Dur her yeri kırmaya çalışacağım. Dur vurdum. Her yeri kıracağım be. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Her yeri kıralım. Her yeri kıralım arkadaşlar. Video on like bekliyorum. Skinlerimi videolar için. on like isterim arkadaşlar. on like'ınızı da alırım yani. on like ne ki arkadaşlar, atarsınız siz. Çok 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 kolay bir şekilde on like atarsınız yani. on like ne ki benim? on beş like istemem lazım. Ama on like istiyorum.
Ben de böyle bir şeyim yani. Neyse. Çıkalım ve şimdi en yani bu güncellemede gelen en güzel kostüm fındık rengi. Neyse ya, sesim kısılacak arkadaşlar. Böyle arada arada nefes almadan şarkı söylüyorum. Rapimde de öyle bir kısım oldu böyle arada arada şöyle böyle böyle çok derin nefes aldım ya. Neyse arkadaşlar bunu da dinleyelim. Ben hızlı söylüyorum bir de ben mesela selam ben e, mesela sallayacağım işler. Selam canım ben amca canlı yayında bana ne yapacağım canlı oturacağım canlı şu an olmadı ama böyle hiç nefes almadan konuşuyoruz. Oradan nefes almasım geliyor böyle. Zorlanıyorum arkadaşlar. Rapte hızlı söylerken. Oo, bu arada kostüm çok iyi. Ultisi. Ultisi yıldız atıyor. Vuruşu da kaya atıyor galiba. Bakayım dur, ne atıyor? Ne atıyor ne atıyor? Gök taşı atıyor olabilir. Sperm mi atıyor lan bu? Harbi sperm mi atıyor lan bu? Yok, sperm benzemiyor. Değişik bir mermiye benziyor. Koltuğun mermisinin mavi hali. Bir daha biraz daha renkli hali. Neyse yani. Kostüm güzel mi? Güzel. Bu arada robotu işkence yaptıracağım arkadaşlar. <laughs> Robot. Gel buraya, gel gel gel. Sana bir işkence yaptırmamız lazım. Yani arkadaşlar sana işkence istiyor. Oha, bug'a girdi lan robot. Dur şöyle yan şey. Ha tamam. Ha, şimdi burada kaldı. Evet arkadaşlar gerçekten işin içine. Aynen robot gitti. Robot G G arkadaşlar ya. Bug'da kaldı. Neyse çok da önemli değil arkadaşlar. Ot Pro daha deneyemedik bile. Yani dediğim gibi videoları izleyin, abone olun. Sonuna kadar izleyin videoları. Sonuna kadar izlemeyecekseniz de telefonunuzu koyun. Öyle kendinden söyleyeyim ben. Siz öyle bir videonun genellikle sekiz dakika oluyor. sekiz dakika boyunca dinlemeyin mesela. Telefonu koyun. Video açık kalsın ama siz dinlemeyin. Dinlemek istemiyorsanız. Böyle bir hava alın. Bir gidip su içmeye gidin. Falan filan arkadaşlar. İzlemek istiyorsanız da izleyin. İzlemenizi daha çok tavsiye ederim. dört bin saat yapmamız lazım. Şu an yarısına bile, hatta çeyreğine bile gelememişiz. Çok kötü bir durumdayız şu an dört bin saatte. Ah be, dur deneyemedim, tekrar oynayacağım. Hadi tek oynamam gerek yok ya. Tekrar mı oynasam bilmiyorum. Tekrar oynayayım, bir maçta zarar gelmez arkadaşlar. Ama kostüm güzel. Kostüm zaten önceden de denedim ama tekrar da bir maç atalım. Arkadaşlar dediğim gibi her gün ben üç video çekiyorum yani arkadaşlar. Video konularım hızlı bitiyor arkadaşlar. O yüzden yorumlara video konuları da yazın. Arkadaşlar yani günde üç video emek arkadaşlar. Kendi YouTuber'lar günde bir video çeker. Hadi zor zar zor çok zor iki video çeker ama geldi ben bakıyorum tamam mı? Hatta günde bir video çekmeler de var. üç günde bir video çekiyorlar. Bazıları hiç video çekmiyor. Ama genel olarak böyle bir milyon saymazsak arkadaşlar herkes hatta bir milyon Y B C falan lazım bile de günde sadece bir video çekiyor. Tamam mı? Onu Y B C diyor benim konum bitiyor. Biri diyor ki şu an benim konum bitiyor. Aslında benden daha oha o iki yıldır Brawl Stars oynuyor. Onun konusu bitmesi çok normal.
Ama günde bir video çekiyor mesela. Ben günde üç video çekiyorum yani. Ve konum bitmiyor. Bilmiyorum, bitmeye de başladı yani. Biraz biraz böyle yavaştan sanki bitiyor gibi oluyor. Ama bitmez arkadaşlar benim konum. Benim konum bitmez arkadaşlar kolay kolay. Video fikirlerim kolay kolay bitmiyor arkadaşlar. Zor zor bitiyor. Hayır. Ya bu. Yapma şöyle şeyler. Canımı niye toplayamadım ben hiç? Gel. Gel. Şöyle sen. Öl. Nasıl ya? Şöyle buraya vuralım. Aynen buradasın o zaman. Buradasın. Tamam kaç. Buradasın. Bir tane vurdum galiba. Yok, vuramamışım. Bul bul gel buraya. Hayır. Ya çok kötü hamle yaptım. Orada bir yerde çok kötü hamle yaptım. Niye bu kadar kötü bir hamle yaptım ya? Şu anda tatmin olamadım. Daha çok oynamak istiyorum. Ama videonun da çok uzamasını istemiyorum. Kısa bir video olsun. Ama sekiz dakikayı da geçmesi lazım arkadaşlar videonun. Ya videonun sekiz dakika geçmesi lazım. Yani video bu şekilde. Bu arada Gece Cadısı Mortis çok iyi bir kostüm değil mi arkadaşlar? Böyle biraz video dağıtmaya çalışayım. Tamam, buraları çok izlemenize gerek yok arkadaşlar. Mesela şu an videonun gereksiz kısımlarındayız mesela. Yani buraya siyah ekran koyacaktım ama boş ver arkadaşlar. Selam can, benim can, canlı yayında bana ne yapacaksın? Anca öyle oturacaksın. Georgia alkışlayacaksın. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video sekiz dakika olmuş. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.